Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bir saniye önce. Beklettiğim için kusura bakmayın. Camı kapattım da. Maç niye başlamıyor ya? Ping var, olamaz. Yoksa bekle, V P N mi açık? Kesin V P N açık. Ne oluyor be? Ya. Neyse. on yedi dakika kalmış. Biz yeni maça girelim en iyisi. Neden böyle bir şey oldu anlamadım. Ela. Vay be dostum. Dırı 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 dırı. Dırı dırı dırı.
Hadi yapamadı ya. İkisi de yapamadı. Ben ama her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım. Wow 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 monkey. Onu ben alacaktım. İki kişi yok şu an. Nereden çıkarsa alalım. Hayır hayır. Hayır. Of ya. Bekle arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya oğlum ya herkes vardı, yapamadım. Ya biri beni canlandırsın, canlandır. Heh. Başka biri canlandırmış. Çok kişi burada bile eğlendiyse bu maç kısa sürer. Bakın şeyimi devşirdim ben, şuradaki pozisyonumu. Eskiden böyle yere yumruk attığımda buz çıkıyordu. Şu an çöp kutusuna atlıyorum. <laughs> Bu takımı yenemeyebiliriz. İyi oynayan biri var çünkü. Bir tane enayi öldü bile. Bekle. Böyle kalacağım. Hayır ya, o adam yüzünden öldüm. Yoluma çıktı. Hadi biri beni kurtarsın. Evet, helal.
Hayır, çok küçük kalmıştı. Neyse biz canlandık yine de. Yaparım bu sefer. Net yaparım. Neden yapamıyorum? Neyse duvar içinden geçebiliyor muyum? O bana yeter artık. Aha. Öldürmüş olabilirim. Evet, yes. Orada o şeyi kullanmasaydım kayb... Adam ne yapıyor lan arkamdan? Bak seni seni sapık. <laughs> Neyse ya, şu görevleri de alayım. Bir hemen arkadaşlık isteği atmış. Şu görevlerden de alalım. Bugünlük video bu kadar olsun. Yakında shorts videoları da çekeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalda abone olun lan bir zahmet. O kadar uğraşıyorum. Kimse benim videolarımı izlemiyor. Görüşürüz.